Turizmin başkenti olarak bilinen Antalya'da oteller turistlerle dolup taşıyor.
И так, гости через десять начинается волейбол на пляже. Ждем.
Yaz aylarında yoğun bir turistin bölgeye geldiğini belirten Fullotel nokta com acenta yöneticisi Mehmet Yıldırım haber ekibimize tatil sezonunun değerlendirmesini yaptı.
Cuma Bey, siz de hoş geldiniz bu arada. Ben Full Hotel e, acenta yetkilisi Mehmet Yıldırım. E, Armas Pemar Beach'te bulunmaktayız şu an. E, bu sene iş pazar olarak gayet iyi gidiyoruz, gayet memnunuz. Bu tesis yaklaşık e, ona yakın ülkeden misafir konaklatmakta.
Fullotel nokta com acenta yöneticisi Mehmet Yıldırım yaz aylarında Antalya, Alanya'ya yerli ve yabancı turistlerin ciddi ilgisi var. Yazın girişiyle başlayan yoğunluk Ağustos ayının sonuna gelmesine rağmen devam ediyor dedi.
Gayet iyi gidiyor. Haziran e, birden itibaren Ağustos'un son haftasındayız şu an. Gayet iyi, doluyuz. Her yerde doluluk bulunuyor.
Fullotel nokta com acenta yöneticisi Mehmet Yıldırım, Armas Pemar Beach Otel'de yaptığı değerlendirmesinde sadece bu otelimizde on ülkeden fazla turist ağırlandı dedi.
Bölgede gayet e, misafir memnuniyetimiz gayet iyi. Biz de bu işi yapmaktan mutluluk duyuyoruz.
Hatay'dan da ciddi müşterilerinin olduğunu belirten Yıldırım, Hatay gerçekten bizler için çok değerli, müşterilerimizi burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz dedi.
Tabii Cuma Bey, siz de biliyorsunuz biz cennet ülkesiyiz. E, yabancı misafirlerimiz Türkiye'yi, güneşimizi, denizimizi, özellikle Türk misafirlerimizi, Türk halkımızı çok seviyorlar. Ve hizmet olarak gerçekten çoğu ülkeden çok daha iyi, çok daha verimli. E, ya her taraftan mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. İlgi olsun, e, hizmet olsun, karşılama olsun. Biz sadece misafirlerimize otel olarak değil, havalandan karşılayıp otelin çıkışına kadar her konuda, her sorunda e, birebir karşılayarak destek olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde tüm misafirlerimiz memnun.
Armas Grup olarak Pemar Beach müşterilerinin memnuniyeti oldukça önemli.
Gecemize hoş geldiniz.
Otel, yerli ve yabancı turistlerin tatilini keyifle geçirmelerini sağlamak amacıyla gündüz havuz başında ve denizde gösteri etkinlikleri yaparken gece ise Türk Gecesi başta olmak üzere çeşitli gösterilerle müşterilerini mutlu etmenin gayreti içerisinde.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one.
Celil Cebbar, Muhyi Settar, Halikul Leyl ve Nehar.
La yezal, Zülcelal, birdir Allah anın birliğine.